Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Sertaç Ekeke ile beraberiz. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Haftanın son iş ve işlem gününde Sertaç'ım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
İyi valla, piyasayla boğuşmaya devam işte abi.
Evet, piyasayla boğuştuk bugün. Nasıl kapadık haftayı?
Ya bence kötü değil. Gene on bin dört yüzün üzerinde bir kapanış olmuyor. Hani orası biraz yorucu. Bu on binin altında gelmeme, on bin dört yüzün üstüne çıkmama denklemi devam ediyor. Orada bir henüz değiştirebileceğimiz bir şey oluşturamadık. Ya yavaş yavaş benim aslında takip ettiğim trend çizgisinde zirveler yukarıya doğru gitti işte on bin beş yüz elli seviyesinin üstüne gitti ama oranın inmesi on bin dört yüzün üzerinde birkaç günlük kapanış ya da direkt on bin beş yüz kırkın üstündeki kapanıştı. Henüz orayı başaramadık. Tabii bunun birkaç tane sebebi var. Şimdi haftaya faiz indirim patikasını konuşacağız. Bir yandan da not artışı konuşuyoruz işte Moody's'dan kaynaklı olarak. E, Moody's bir miktar geride kaldığı için piyasa beklentileri Moody's'in tetiği bir miktar daha erken çekebileceği yönünde. Bu birinci faktör. İkinci faktör tarafına baktığımız zaman da yavaş yavaş şeyi de görmeye başladık. Hani faiz indirimi iki yüz elli gelir beklentisi. Ben hala üç yüz elli gelmesi gerektiği kanaatindeyim. üç yüz elli gelirse yukarı yönlü ivmenin bir miktar daha güçlü olabileceği kanaatindeyim ama teknik olarak şu, ya on bin dört yüzün üzerindeki iki günlük kapanışı ya da on bin beş yüz ellinin üzerine kendini atmasını, günlükte de olsa kendini atmasını gör-, görsek daha iyi olur. Bankacılık biraz yalnız kaldı mücadelede. Hani yanına hisse senedi eklerken zorlanıyoruz ama hani gene Tüpraş'ın yüz altmışlara doğru gittiği bir dönemde ya şuraya havacılığı bir miktar koyabilsek, Türk Hava Yolları bir miktar destek olsa aslında görüntü kötü değil. Tabii ki Merkez Bankası açıklamaları önemli olacak. Buradaki en büyük ivmeyi kazandıracak şey üç yüz elli ile iki yüz elli arasına sıkışmış durumda. Yani üç yüz elli gerçekten net bir mesaj olacak gibi geliyor ki hani şu stopaj hikayesi olmasa, Londra'daki açıklamalar olmasa biz o üç yüz ellinin üstü de olur muyu konuşuyorduk. Bir anda tabii rüzgar nasıl değişti onu da görüyoruz yani. Ha bir de bilançolar geliyor abi.
Şimdi,
Hani bence çok önemli, çok kritik bir bilanço dönemine doğru adım adım giriyoruz.
ha tabii.
İşte bir şey kalmadı şurada. üç gün sonra Türkiye Sigorta'nın bilançosunu göreceğiz.
Şimdi e, hazır onu demişken e, bugün Marbaş Menkul Değerler Araştırma Servisi'nde arkadaşlarla konuşuyorum. Diyorum işte bankacılık diyoruz, gayrimenkul yatırım ortaklığı diyoruz. Bana dediler ki abi sigortaları da inceledik, sigortaları da buna dahil ediyoruz gibi görünüyor.
Ben Türkiye Sigorta'yı özellikle ilk gelecek bilançoyla ayrıştırmak gerektiğini düşünüyorum. Orada Anadolu ve Türkiye iyi. Orada biraz Anadolu Hayat üzerinde baskı var ama genelde sektör iyi. Ama Türkiye Sigorta tarafında pozisyon alınabilir ya da Anadolu Sigorta tarafında pozisyon alınabilir diye düşünüyorum. Aksigorta biraz onlara nazaran ayrışıyor süreç içerisinde ama dediğim gibi ben biraz daha ağırlığımı şu an Anadolu ya da Türkiye Sigorta ekseninde tutmak gerektiği kanaatindeyim. Zaten biri bir gün gidiyor, biri diğeri diğer gün gidiyor. Böyle bir kendi aralarında da bir Tahterevalli denklemi var. Bankacılığın yanına sigorta, iletişim, havacılık, gıda perakendesi, genel olarak perakende eklenmeli bence bu dönem. Biraz öyle beklemek lazım. Turkcell, Türk Telekom hikayesinin de çok geride kaldığını, sigortaların da geride kaldığını düşünüyorum. Onlar bence iyi gel-, gelecek bilançolara aday iki sektör.
Patron şirketleri var. Herkesin çok merak ettiği işte Sasa gibi, Astor gibi bu şirketler hakikaten bir dönem böyle Sasanistler dedik, Hektaşiler dedik, Hektaşçılara. <laughs>
Sa-, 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 şey, satanistlere döndük onu. Biraz bir anda böyle insanın içine nefsine hakim olamadığı hamleler geldi. Ya ş-, şöyle nasıl diyeyim, aslında kılavuz, kılavuzluktan ziyade patron bir lider aslında. Hani şirketin nereye gidebileceğini ve bilançolarda bu işin kutup yıldızı. Şimdi bilançolarda o kutup yıldızlığını göreceğiz. Bize yol gösterecekler. Fakat o kutup yıldızına doğru gidip gitmeme hikayesi patronun aslında iki dudağının arasında birçok şirkette. Ve şu, e, nakde ulaşmanın zor olduğu yerde patron satışı hikayesi bir miktar keyif kaçırdı. İşte Kontrolmatik'te de var benzer bir durum. Gesan benzer şeyler yaptı. Hektaş hiç sahip çıkılmadı. Bunlar döneminde yatırımcısının yüzünü fazlasıyla güldüren hisse senetleri ama bunun üzerindeki baskı arttı. Tabii ki biz bunları unutmayacağız. Yani yatırımcının hafızasında bunlar hep kalıcı, en azından benim için öyle. Ya ben bir ama fakat var. Mesela benim yine buraya ekleyebileceğim Göknur'daki son dönemdeki hikayeler buna benzer. Ya para kazanılmıyor mu? Kazanılıyor ama şirketleri daha iyi olabilecekken çok daha geride kalıyorlar. Ya da gerçekten marjinal fiyat hareketleri yapıp bundan işte satışlarla yatırımcısının keyfini kaçırıyorlar ya da yatırımcısının tadını kaçırıyorlar. E, şirket ederinin çok üstündeki gelen satışlarda çok kızmıyorum. Yani gerçekten ma-, zaten sa-, hani tırnak içinde saçma bir hareket oluyor. Ama her şey kötü. Senin fiyatın zaten dipte ya da işte olması gerekenin aşağısında. Yatırım da yapmayacaksan patron satışı niye yapıyorsun? Yani bu çok anlaşılır bir şey değil. Ya da şirketin kasasında para var. Ekstra hamle yapacağı bir şey yok. Gene yapıyorsun. Hani bu şöyle yapılabilir. Ya ben yapmak zorunda değiller ama ben olsam hani böyle yapmayı tercih ederim. Ya ben bunu yapıyorum ama öyle bir yatırım yapacağım ki e, bunun karşılığında böyle olacak. Ya da borçları öyle bir kapatacağım ki bilanço şöyle rahatlayacak diye. Bu çok zor değil. Yatırımcı ilişkileri konusunda mesela As-, Astor'un olağanüstü bir mücadelesi var.
Onu biraz ayrıştırıyorum ben diğerlerinden.
Evet, yani o, onlar, onlar kendilerini anlatmaya çalışıyorlar ama hani oralar, oralar çok ince geçilmesi gereken yerler önemli.
Arkadaşlara da tam onu hatırlatacaktım.
Yani mesela şeyi de unutmamak lazım. otuz beş liranın altında İnka İnşaat'ta geri alımları, Medikal Park'ın yaptığı dönem, geçmiş dönemdeki geri alımları, hani gerçekten o dönemde elini taşın altına koyanla koymayan arasındaki farkı da belli ediyor. Bir de işte gerçekten her şey kötü giderken üstüne üstüne kötü haber getiren kişileri de, e, hani bir yere not alıyorsun. Elin gitmiyor artık böyle gönül rahatlığıyla hisse senedi biriktirmeye. Yani ya bu arada bunun tersleri de var. Çok büyük kağıtlarda işte Paldır küldür hisse senedi aşağı geliyor. Sonra haberini öğreniyoruz. İki gün sonra haber düşüyor. Bu tarz şeyler canımızı sıkıyor ve köşeye bir not alıyor. Yatırımcı, ya ben en azından hafızamda bunu alıyorum. Ya bu geçmişte böyle bir şey olmuştu diyorum bu hisse senedi için. Totalde söylediğim gibi bilançolar kutup yıldızı, yönümüzü orası belirliyor aslında. Fakat bu kutup yıldızını hareket edip etmeyeceğimiz konusunda patronlar bence de çok gereksiz aktif duruma gelmiş durumdalar.
Orada da ben mesela Astor'la ilgili şunu söyleyeyim. Çok nitelikli ve sadece Astor'da üretilen bir ürün yapıyorlar. Büyük bir, önemli bir yatırım. E, fabrika büyük bir fabrika ve hikaye yazabilecek bir e, önünde yıllar var. Yatırımları da devam ediyor.
Abi doksan üç ülke, yanlış hatırlamıyorsam doksan üç ülke iyi bir pazar.
Çok.
İkinci fabrika daha ot-, otomasyonu güçlü bir fabrika. İnsan kaynakları açısından yani yanlış hatırlamıyorsam gene bin dokuz yüz kişiye istihdam sağlayan ama, e, daha teknolojik bir fabrika. Eğer burası siparişlerle dolarsa Astor hikayesi başka noktaya gidecek zaten. Ama işte arada bir tane satış, iki tane satış e, kağıt üzerinde baskı yaratmış oluyor.
Benim bu arada özlediğim, özlediğim hikaye artık mesela Tüpraş'ı falan konuşmak istiyorum.
İnsanların
Tüpraş'ın o yükselen dönemindeki yıllarındaki o hani o yükselişlerini konuşmak istiyorum. Çünkü o yükselirse bu defa diğer şirketlere de bu sirayet edecek anlamına gelir.
Abi şu sert de bir yükseliş var. Bugün neredeyse uzun zaman sonra tekrar bir iyi, iyi bir güçle yüz altmış liranın üstünde kapatıyor haftayı. Ya şöyle, benim için mu-, muazzam bir bilanço gelmeyecek Tüpraş'tan. Yani beklentilerimiz, yani Türkiye Sigorta için ya da Turkcell için ne kadar heyecanlıysak Turkcell için, şey, Tüpraş için onu söyleyemeyiz.
Tüpraş.
Öyle bir heyecanım yok. Ama şu var, kafayı çevirip baktığım zaman hani burada nereye gider konu diye. E, Tüpraş'ta şunu görüyorum. Ben buralardan, hep, hatırla yayınlarda yüz yirmi liradayken de söylüyordum. Buralardan Tüpraş'ı aldığım zaman elimde kalmayacağını düşünüyorum. Yani birkaç sene sonra Tüpraş'ın başka rakamlarda olup, olması gerektiğini düşünüyorum. Şirket olarak bence o hakkaniyetteler ve her çeyrek bilançonun toparlanarak devam edeceği kanaatindeyim. Yani Ford Oto'da keza öyle. Tofaş'ta her çeyrek bir toparlanma, özellikle Stellantis etkisini bilançoda göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden buradaki geri çekilmeler için neyi de pusuya yatarsın sorusunun cevabı Tüpraş'tı benim için. Ford Oto'ydu. İşte yavaş yavaş o Tofaş'ta hala o fiyatlamanın olduğunu düşünüyorum. Bu tarz şirketler biraz orta uzun vadede düşünülürse ya da işte beş yüz liranın altındaki Migros benim için hala cazip. İşte elli beşi bir kırabilse Çimsa gibi. Yani hikayesine inandığım şirketlerde bunlar benim için çok daha rahat taşınıp geri çekilmelerde de elim titremeden alabileceğim kağıtlar. Tüpraş benim için onlardan biri. Ve Tüpraş'ın diri durması endeksin yukarıda kalabilmesi açısından önemli ama bilançolardaki iki tane anahtar benim için şu. Bir, Alfa kağıdı, yani çarpan etkisi yaratacak, o iki katı, üç katı yaratabilecek kağıtları burada göreceğiz, bulacağız. Onun nedeni de şu, maliyetlerin aşağı geldiği bir döneme doğru adım adım gidiyoruz. Maliyetleri kısıldığı zaman karlılığı artan şirketleri bulmaya çalışacağız. Bence çarpanlar orada saklı olacak. Bu bir. Yani o portföyün ayırdığımız yüzde otuzlu kısmı, o çarpan etkisi yaratacak, alfa yaratacak kağıtları bir kere buraya park edeceğiz. İkinci kısma baktığımız zaman hani diğer dinamik tarafta orta uzun vadede zaten eder değerine giden hisse senetleri ya da sektörleri seçiyoruz. Hani o dinamik, dinamiklerde hiçbir sıkıntı yok. Fakat ben endeksin yolculuğunun hani ne kadar sert yukarıya doğru gideceğinin anahtarında faiz indiriminde olduğunu düşünüyorum. Oradaki güce bakacağız. Bir de ilk reaksiyon gösterecek yapılardan birinin de perakendeler olduğunu düşünüyorum. Bizde zaten perakende bir an önce gelir. Yani şöyle gayrimenkul bankacılıkla gene yukarıya gideriz ama bunun yanına böyle işte perakende gıdanın da eklendiği, iletişimin, sigortanın da eklendiği bir hareketlenme olursa daha genele yayılan bir hareket olur. Şu an Tüpraş biraz tek başına mücadele etti. E bir de dış hat uçuşları rakamlarını da aldık. Pegasus'un özellikle hiç fena değil. E, havacılık da var. Yani baktığın zaman dört beş sektörde potansiyel hala çok net var ve ben yavaş yavaş bankacılık rallisi, hani gene yükseleceksek bankacılıkla yükseleceğiz ama ondan sonraki geri çekilmelerde çok değerli buluyorum. Özellikle sanayi kağıtlarında geri kalan, işte Tüpraş'ı yakaladık, Arçelik mesela keza bana o tarafta gene çok yabana atılmaması gereken hisse senetlerinden olduğunu düşünüyorum. Hatta son çeyreğe doğru teknoloji perakendelerini de konuşuruz biz gene büyük ihtimal. Ya perakendenin genelinde böyle artık yavaş yavaş ticaretin canlandığı fiyatları alacağımız bir döneme doğru adım adım gidiyoruz. Ha bir de unutmayalım. Bugüne kadar taça çok attık ama gıdayı sayarken içeceğin de dönemi geldi.
Peki Sertaç Ekeke'nin pusuya yattığı şirketler derken pusuda ne kadar ki kalacak leoparımız?
Abi şöyle ben e, resmi şöyle düşünüyorum.
<laughs>
iki bin yirmi beşin sonuna kadar bence hala on üç bin, on üç bin beş yüz hikayesinin içerisindeyiz. Tabii ki Merkez Bankası'nın atacağı adımlar burada ya da jeopolitik risklerdeki gelecek akış çok kritik olacak. E, ama esas hareketlenme bence iki bin yirmi altıdaki o dört yüz dolara doğru gidecek hareketin içindeyiz biz. Yani ben o trendten ayrıştığımız kanaatinde değilim. Yani o yüzden istikrarlı bir şekilde köpek balığı gibi mal taşımaya çalışıyorum. İni, kapanarak, açılarak ama hep bir hisse senedinde olarak bir bacağım. Aslında kabaca özetlemem gerekirse bence konu şu abi. Biz dört yüz dolar yolculuğu içerisindeyiz. Genel borsa endekslerinde bence görüntü pozitif. Amerikan endekslerinde bence zirveleri daha çok konuşacağız. Ama özellikle Amerikan, Amerika gibi, Amerika bu arada bu bir ekonomisini içeriye doğru çevirerek büyüttüğü rakamlarla birlikte şirketlere katkı yapacak ama ben hızla özellikle Amerikan ekonomisinde Titanic'te pirinç cilaladığımız denklemiyle anlatıyorum bunu. Aslında hızlı bir batışa gidiyor. Yani kapanan, bloklaşan bir dünyanın içerisinde o global şirketlerin ederlerini bir daha gözden geçireceğiz. Yani o döneme kadar evet bir rally ama bu pozisyon ayarlaması rallileri ve her yükselişte ben bir miktar mal çıkışı, hani hisse satılarak devam edeceğini düşünüyorum. O paranın akacağı yerlerden birinde Türkiye olabileceğini düşünüyorum. O yüzden yabancı takasının da bir miktar arttığı bir iki bin yirmi beş sonu. iki bin yirmi altı içerisinde yine dört yüz dolarlar.
Ondan sonraki süreci biz de kendi içimizde konuşuruz. Bizim atacağımız adımlara göre devamımız var mı yok mu konuşacağız. Ama bence o adımları Tüpraş, Turkcell, e, Turkcell değil, Tüpraş ve Ford Oto gibi şirketler iki bin yirmi yedi yirmi sekize kadar planlı olarak attılar zaten. O yüzden bu kağıtlarda geri çekilmeler benim için alım. Yani düşüşlerin alım fırsatı olması buralarda. Ha, neyde başka pusuya yatacağım? Abi small cap'lerde çok, özellikle inşaat yan sanayisinde. Hani işlerin yavaş yavaş toparlandığı, dinamiklerin bozulmadığı, satışlarda sorun olmadığı ve nakdin kolay döndürülebildiği small cap'leri bulmaya çalışacağım. Olmazsa seninle özellikle bir small cap yayını yaparız. Çünkü o alfayı yaratacak, o çarpanı yaratacak. Hani belli oranlarda amiral gemiler belli ama yanda bizim böyle öyle hisse senetleri bulmamız lazım ki çarpan gidecek. İşte o bilançolarda saklı. O yüzden e, bilanço okumanın çok önemli olduğunu tekrar hatırlatacağımız bir döneme geliyor. Bir de senin açtığın yoldan geleyim. Patron açıklamalarının sihri şurada da var. Yatırımcı ilişkilerinden gelecek açıklamalar. Yani yatırımcı sunumları, onlardan gelecek açıklamaları da bir görmek lazım. Burada o alfa kağıtları bulabileceğimizi zannettiğim bir bilanço dönemine doğru geldik.
Çok teşekkür ediyorum Sertaç'cığım verdiğin değerli bilgiler için. Haftayı seninle kapatmak benim için büyük bir mutluluk.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir anlatım, ne diyeyim, fevkaladenin fevkinde. İyi hafta sonları diliyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim abiciğim.
Arkadaşlar sizler de abone olursanız seviniriz. Beğenileriniz bizim için çok önemli. Unutmuyoruz. Bizim programımızdan sonra saat dokuzda Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında sevgili Cihan kardeşim Cihan Balaban'la eğer hisse sorularınız varsa orada böyle dibine dibine kadar hisseleri sorabilirsiniz. Az bir vakit kaldı. Çaylarınızı, kahvelerinizi tazeleyin. Diğer kanalımıza geçiyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.